Trigonometri sorularına devam ediyoruz. Sin kare artı kos kare arkadaşlar, bunu Pisagor'dan geliyor bu ama bunu özdeşlik olarak zaten biliyoruz. Sin kare artı kos kare 1'dir. Tanjant çarpı kotanjantı da tanjant sin x bölü cos x'ti. Kotanjant da cos x bölü sin x'ti. Bunların ikisi çapraz birbirini götüreceği için sonuç 1 olur. Bu da bir özdeşlik aynı zamanda. Onu ispatlamış gibi bir şey olur. Burada da sin x bölü kosekant x de 1 bölü sin x'tir. Artı cos x bölü sekant x de 1 bölü cos x'tir. Buradan şunu ters çevirip çarptığımızda sin kare x artı bunu da ters çevirip çarptığımızda cos kare x gelir. Buradan da sonucumuz 1. Buna geldiğimizde de sin kare x yerine burada pardon, bunu iki parantezine almak yeterli oluyor. İki parantezine aldığımızda 1 eksi sin kare x. Arkadaşlar sin kare x artı cos kare x eşittir 1'di. Cos kare x'i yalnız bırakırsanız 1 eksi sin kare x demek. O halde nedir? Bunun sonucu 2 cos kare x'tir arkadaşlar. Bu da E şıkkı olmuş oluyor. Şu soruya geldiğimizde arkadaşlar. Şimdi bunda da şununla şunu paranteze alırsak 4 parantezinde cos kare x eksi 1 eksi sin kare x oluyor. Şu da biraz önce tam tersi cos kare x artı sin kare x eşittir 1'di. Sin kare x'i yalnız bırakırsanız 1 eksi cos kare x demek. Bu tam tersi. O halde bu eksi sin kare x olmuş olur burada. Buradan eksi 4 sin kare x geliyor. Eksi 1 sin kare x de burada var. Eksi 5 sin kare x. Bu da Adana. Evet, sekant kare x yerine kosinüs 1 bölü cos kare x. Şöyle yazalım. 1 bölü cos kare x eksi tan kare x yerine de sin kare alfa bölü cos kare alfa yazalım. Buradan paydalar eşit olduğu için pay 1 eksi sin kare alfa bölü cos kare alfa. Bu da neydi arkadaşlar? Cos kare alfaydı. Cos kare alfa bölü cos kare alfa. Buradan da sonucumuz nedir? 1'dir.
Evet, şu soruya geldiğimizde hemen burada bunun altına 1 yazıp payda eşitleriz sin x ile. Cos kare x bölü sin x artı sin kare x bölü sin x. Cos kare artı sin kare gelecek. O da 1 gelecek. 1 bölü sin x gelecek. Sin x de neydi? 1 bölü sin x. Kosekant x'ti. O halde cevabımız Bursa. Evet, 1 bölü tanjant. Şimdi tanjant çarpı kotanjant neydi? 1'di değil mi? O halde kotanjantı yalnız bırakırsam 1 bölü tanjant da eşittir. Tanjantı yalnız bırakırsam da 1 bölü kotanjant eşittir. O halde burada şöyle yazabilirim. 1 artı bu nedir? Kotanjant x'i. Alttaki nedir? 1 artı tanjant x'i. Tamam. Buradan hemen şöyle devam edelim. Bu da eşittir. Kotanjant ve tanjant yerine cos x bölü sin x 1 artı sin x bölü cos x diye yazdığımda, şimdi burada teker teker payda eşitlediğimde 1 deyip sin x deyip sin x artı cos x bölü sin x yukarısı gelir. Cos x artı sin x bölü cos x de aşağısı gelir arkadaşlar. Buradan ters çevirip çarptığımda sin x artı cos x bölü sin x çarpı cos x yukarı çıkıyor. Cos x artı sin x. Burada bunlar birbiriyle sadeleştiği için cos x bölü sin x kalıyor. O da neye eşit? Kotanjant x eşit. Cevabımız Denizli olmuş oluyor.